Nedim Şener, P K K terörünün çözüm süreci devam ediyor. C H P ve İYİ Parti'nin başını çektiği Millet İttifakı'nın doğrudan ve dolaylı ortaklarının ağzından Kürt sorunu lafı eksik olmuyor. Bunu böyle bir soruna inandıklarından değil, onları yüzde elli artı bir oy oranına ulaştıracağını umdukları H D P'nin oylarını almak için yapıyorlar. Terör örgütü P K K'nın onlara bıraktığı alanda siyaset yapan ve teröristlerin sözcülüğünden öteye geçemeyen H D P'de taleplerinin kabul edilmeyeceğini biliyor ama tek başlarına bir anlam ifade etmedikleri için koz ve tehdit aracı olarak ellerinde tuttukları oy gücünü kullanarak ittifaka tutunmaya çalışıyor. Açılım süreci felaketi. Bu nedenle karşılıklı olarak Kürt sorunu lafı da ağızlarından düşürmüyorlar. iki bin on üç iki bin on beş arasında yaşanan ve P K K'nın çukur ve hendekler açarak H D P'liler aracılığıyla özerklik ilanları sonrası yapılan operasyonlarla sona eren açılım sürecinin Türkiye'yi nasıl bir felakete götürdüğü ortaya çıktı. Saldırılarına sözü edilen süreç içinde de devam eden P K K, iki bin on beş yılı Temmuz ayında iki polisi şehit ederek kanlı eylem sürecini yeniden başlattı. Böylece sorunun Kürt sorunu değil, Amerika'nın paralı uşağı haline gelen P K K terör örgütü sorunu olduğu anlaşıldı. P K K etkisini kaybetti. Bu tarihten sonra terör örgütü P K K'ya karşı verilen mücadelenin sonuçları son dört yılda ortaya çıktı. Yurt içi ve yurt dışı operasyonlarla P K K'nın alan hakimiyetini ve bölge halkı üzerindeki baskısını kaybetmesi olumlu sonuçlarını verdi. Açılım süreci başladığında iki bin on dört yılında P K K'ya katılım beş bin beş yüz elli sekiz iken bu rakam iki bin on beşte üç bin sekiz yüz seksen dört olarak gerçekleşti. iki bin on altıdan itibaren örgüte katılım düşmeye başladı. iki bin on altıda yedi yüz üç kişi, iki bin on yedide yüz altmış bir kişi, iki bin on sekizde yüz otuz altı kişi, iki bin on dokuzda ise yüz otuz kişi P K K'ya katıldı. iki bin yirmi yılında ise bu rakam elli ikiye indi. Terör örgütü P K K ile mücadeleye bölge halkı da katıldı. Güvenlik birimlerinin toplam on beş bin üç yüz seksen beş aile ile görüşerek yaptığı ikna çalışmaları sonucunda iki bin on altıda kırk dokuz, iki bin on yedide yüz otuz beş, iki bin on sekizde yüz altmış beş, iki bin on dokuzda iki yüz yetmiş üç, iki bin yirmide Ekim ayı itibariyle iki yüz on olmak üzere iki bin on altıdan bugüne kadar toplam sekiz yüz otuz iki teröristin örgütten koparak devlete teslim olması sağlandı. Ekim'den bugüne kadar süren ikna çalışmaları ile otuz bir P K K'lı teslim olurken ikna yöntemiyle toplam teslim olan sayısı iki yüz kırk bire çıktı. iki bin on altı iki bin yirmi yılları toplam sayısı da böylece sekiz yüz altmış üçe yükseldi.
Terörist sayısı üç yüz yirmiye indi. Türkiye içinde etkinliğini iyice kaybeden, yurt dışında saklandığı inlerinde de öldürülme korkusu yaşayan P K K'nın ülke içindeki terörist varlığı oldukça azaldı. iki bin on beş yılında Türkiye içerisinde iki bin dört yüz yetmiş beş ila iki bin yedi yüz seksen olan P K K'lı terörist sayısı iki bin on altı yılında bin sekiz yüz otuz beş ile bin dokuz yüz doksan beşe indi. Terörist sayısı iki bin on yedide bin yüz ila bin iki yüz arasına, iki bin on sekizde yedi yüz elli beş ile sekiz yüz yetmiş altıya, iki bin on dokuzda beş yüz ile beş yüz elliye indi. Katılımın yok denecek kadar azalması, teslim olanlar ve ikna ile gelenlerin artışıyla P K K'nın Türkiye içindeki eleman sayısı iki bin yirmi yılında üç yüz yirmiye kadar düştü. P K K ile yurt içinde ve yurt dışında kesintisiz mücadele eden güvenlik güçleri Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı harekatları yanında Pençe, Kapan, Kıran, Yıldırım ve Sonbahar ve İlkbahar harekatlarıyla da teröristlere göz açtırmadı. Saldırıları yüzde doksan düştü. P K K iki bin on beş yılında silahlı çatışma, sabotaj, kundaklama, adam öldürme, yağma, mayın ve el yapımı patlayıcı dahil toplam iki bin sekiz yüz on yedi saldırı gerçekleştirdi. Teröristlerle etkili mücadele P K K'nın saldırılarını da düşürdü. Son beş yılda P K K'nın saldırıları yüzde doksan düşürülerek toplam sayı iki yüz seksen yediye kadar indirildi. iki bin on beşte iki bin sekiz yüz on yedi saldırı gerçekleştiren P K K, iki bin on altıda iki bin iki yüz doksan beş, iki bin on yedide bin üç yüz yirmi bir, iki bin on sekizde iki bin on sekiz, iki bin on dokuzda yedi yüz yirmi iki saldırı yaptı. iki bin yirmide P K K'nın saldırısı iki yüz yirmi ile sınırlı kaldı. Anneler P K K ve H D P'ye karşı direnişte. P K K ile kırsal alanda olduğu gibi K C K'nın şehir yapılanmasına yönelik operasyonlar da etkili biçimde devam etti. P K K'nın kırsal yapılanmasına yönelik yüz yedi bin doksan bir operasyon, şehir yapılanmasına yönelik üç bin yüz on üç operasyon yapıldı. yedi bin altmış dört kişi gözaltına alındı. bin beş yüz üç kişi tutuklandı. iki yüz elli iki terörist ölü, üç yüz otuz dört kişi sağ, dört kişi yaralı ele geçirildi. Operasyonlarda teslim olan terörist sayısı ise iki yüz kırk beş. Tüm bunların sonucunda kırk yıla varan P K K terör örgütüyle mücadele tarihinde daha önce görülmemiş bir şey oldu. Çocuklarının dağa kaçırılmasından H D P'yi sorumlu tutan Diyarbakır Anneleri isimli grup üç Eylül iki bin on dokuz günü oturma eylemi başlattı. dört yüz seksen gündür H D P Diyarbakır İl Başkanlığı önünde oturan ve çocuklarını bekleyen yüz yetmiş dokuz aile, terör örgütü P K K ve onun siyasi kanadı H D P'den çocuklarını istiyor. Sonunda yirmi aile örgütten ayrılarak gelen çocuklarına kavuştu. Şırnak'ta da anneler her perşembe günü H D P il binası önünde eylem gerçekleştiriyor. Tüm bu gelişmeler sorunun Kürt sorunu değil, terör örgütü sorunu olduğunu gösteriyor. Evet, o sorun da kahraman güvenlik güçleri ve Diyarbakır annelerinin, Şırnak annelerinin direnciyle çözülüyor.